Bir kelime söyleyeceğiz. O kelimenin geçtiği şarkı bulma oyunu oynayacağız. Besledim, büyüttüm.
Sanki öyle bir şey vardı.
He.
Neydi?
Benim eledim ele.
Çare.
Çare gelmez.
Bilmez. Şu an. Ve de Türkiye'nin en büyük müzesi. Arkadaşlar şu an Haşimiye Meydanı'ndayız. Bir tane altmış üç plaka bir Passat araç. Elinde bir tane silah vardı ve camdan dışarıya çıkardı. Samimi bir kanal burası, biliyor musun? Haberin var mı? <laughs> Şu an Urfa sokaklarında geziyoruz. Her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Başka?
Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkar bu karanlıklar aydınlığa?
Arkadaşlar şimdi e, camiden sonra ani bir kararla Şanlıurfa Müzesi'ne geldik. Tabii ki kapalı bu saatte. Ama e, burayla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Halk dilinde burası Halepli bahçe olarak geçiyor. Bahçesi çok büyük. E, ama tabii ki Şanlıurfa Müzesi şu an. Ve de Türkiye'nin en büyük müzesi.
Bu ilk atandığım zaman gezdim bunlar. Sonra bir daha da gezmedim.
Kaç bin yıl önce? Festivaline gelmedin mi?
Kültür Festivali'nde ücretsizdi zaten. Bizim öğretmen kartımız var ya.
Abla öyleydi.
Ben. Urfa'nın bahsediyor taraftarı.
Arada ama unutuluyor ya, tazelemek lazım bilgileri.
Unutuluyor bak işte dilimin ucuna geliyor söyleyemiyorum.
Hmm.
Şurada kral mezarlığına falan girdin mi? İskeletler falan.
Yok, nerede?
Sen nasıl Urfa'ya gittin?
Nekropol.
Ha, Nekropol, evet evet. Ha, tamam, evet.
Kral mezarlığı.
Kı Kızılkuyu Nekropolü desen anlayacağım.
İskeletler falan gördün mü? He aynen.
Kızıl kuyu değil, koyun.
Ya sen fenomen mi olacaksın şimdi?
<laughs> İnşallah.
El sallayın.
Pahalıda yiyeceksin.
Arkadaşlar şu an Haşimiye Meydanı'ndayız. Buralar akşam canlı oluyor. Şöyle göstereyim size.
Son güzel parça çardak.
Az önce şöyle bir olay oldu. Alt geçitten yürürken bir tane altmış üç plaka bir Passat araç. Elinde bir tane silah vardı ve camdan dışarıya çıkardı.
Urfa'ya gelmeyecekler.
Öldürdüm.
Gerçekten. Urfa'yı tanıtıyorsun.
<laughs> Tanıtım değil bu. Samimi bir kanal burası, biliyor musun? Haberin var mı? <laughs> Ve de ağzıyla arkadaşlar pat diye ses çıkardı. Biz de kendisinin arkasından kötü kötü şeyler söyledik.
Güzelce bir andı. Tüm sülalesini
Buralarda böyle.
Aa, bu kedi topal sanırım.
Ay canımın içi.
Topal değil, belki de catwalk yapıyor işte.
Evet. Bak ya.
Güzel espriydi.
<laughs>
Catwalk. Mankenler yapıyor ya.
He. Var ya çok belli olmaz.
Evet. Şu an Urfa sokaklarında geziyoruz.
Gel buraya mı gidelim?
Böyle geçiyoruz. Tamam.
Labirent.
Aynen labirent gibi. Ne kadar çok konak, otel vesaire var değil mi?
Gidelim bence, burayı çok görüyorsunuz zaten.
Ben görmüyorum, bilmiyorum.
Ya hiç mi muaffa Mozart'ta falan gelmiyor?
Ha, o Muaf'ın sokağı ama biliyorum.
Algara.
Ha.
Şarkı söyle.
Hadi söyle, başla Esra.
Nemrud'un kızı yandırdı bizi, çarptı sillesini felek misali.
Kızı yandırdı bizi, çaktı sillesine, felek misali. Hicran, hadi.
O yandı
O
Yeterim söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti, bu ne devrandır.
nasıl beladır bırakıp gitti, bu ne devrandır
sözleri çok hakim
Ya
dünya gözümde.
değilim.
gözümde Kerbeladır, Allah'tan bulasın.
Allah'tan bul. Bulasan.
Ha, bulasan doğru.
Bulasan.
Burası olmadı.
Matcha ne biliyor musunuz? Ee, yeşil çay özünden, yeşil çayın öğütülmesiyle mi oluşuyormuş?
Onu biliyorum ben. Sonra kağıt oyununda var, maça var. Maça sinek var, eski kağıt oyunu.
Ve Japonların, e, ah ışıklar söndü. Yine çıkmaz sokağa geldik bu arada. Çıkmaz sokağa geldik.
Kaybolduk bence.
Buradan bir yere çıkıyor ama nereye?
Bence oraya girmeyelim. Gel. Biz kalsak yıldızların altında yanmam gönlüm yansa da ecel beni alsa da gözlerim kapansa da yıldızların altında. Yoruldum.
Bir şey diyeceğim. Az önceki sokak bize neyi öğretti?
Niye?
<laughs> Sen ilk başta girmeyelim, çok karanlık dedin, değil mi?
Neyi öğrettin? Hiçbir şeyden girdik.
Sonra sokağın sonunda neye çıktık?
Dar sokaklar.
Aydınlık bir sokağa çıktık. Yani her karanlık gecenin bir sabahı vardır.
Gecenin
Başka?
Gecenin en karanlık olduğu an, şafağa en yakın olduğu andır.
Girdiğin yolda şarkı söyleyerek çık.
Aydınlıkları karanlıklar olmadan bilemeyiz.
Evet, evet, evet.
Sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkar bu karanlıklar aydınlığa?
Gibi gibi.
<laughs>
Vesaire.
Arkadaşlar şimdi e, bir kelime söyleyeceğiz. O kelimenin geçtiği şarkı bulma oyunu oynayacağız.
Ben başlayayım.
Tamam. Ne tarafa?
Sağdan, sağdan.
Ay çok güzel manzaralı yere geldik yine.
Gül. Gül kelimesi.
Kim bulacak şarkıyı?
Sevgilim
Gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim.
Gel biraz bana, gel biraz daha. Arşa çıksın nameleri bu sabah.
Yerini
Sabah olsun hadi.
Sabah mı?
Sabah.
Sabahlara dayanamam.
Dayanamam. Dayanamam.
Dayanamam. Sen yok öyle değildi. Ben kelime
Dayan yüreğim dayan.
Dayan yarına
İnan.
Gün gelir acılar ezberlenir.
Unuttum, devamını bilmiyorum.
İyileşir zamanla ya. Zaman
Öyle bir
geçer zaman ki.
Dediğim
Ayrılığa baki. Öyle bir geçer zaman ki. Geçer. Geçer geçer daha öncekiler gibi bu da geçer. Neler neler geçmedi ki. Neler?
Ha?
Neler?
Neler oluyor hayatta?
Da bir düş rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca <laughs> olsa. Evet. Kalsa bulabilir miyiz?
Kalsa.
Kalsa bulamazsa kal.
Sana git
Diyemem ama git demek de gelmiyor içimden. Son sözünü söyleyeyim. Şarkıyı bilmiyoruz.
Kelime sözlerini ben hatırlamıyorum. Hadi bir tane daha.
Sana
Sana ben
şiirler, sözler büyüttüm. Sana ben baharlar, yazlar büyüttüm. Sana ben hummalı gizler büyüttüm. Söyleyemedim. Büyütmek. Besledim, büyüttüm.
Sanki öyle bir şey vardı.
Ha.
Neydi?
Eledim, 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 asker eyledim.
Evet. Evet.
Büyüttü ben, De canım buna ne çare?
Buna ne çare? Çare, çare.
Çare gelmez ayrılıktan, ayrılır mı et tırnak, başka yol yok ayrılmaktan.
Bilmez ayrılıktan ayrılır mı? Et tırnaktan kayol yok ayrılmaktan.
Öyle
Farz et sevgi yalan yarim. Sevgi. Şey mi? Al yazmalı mı? Evet. E, neydi? Sevgi emekti.
Buradan da gidebiliriz.
Buradan gidelim ya. Değişiklik olsun.
Buradan iniyor mu? İnilmiyordu bence.
İniliyor, iniliyor.
İniliyor muydu?
Evet.
İniliyor iniliyor.
Ben hatırlamıyorum bak.
İniliyor.
Bilgi bende yok.
Arkadaşlar çok güzel bir e, akşam geçirdik arkadaşlarımızla ve Urfa sokaklarında biraz keşif yaptık. E, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.